Merhaba arkadaşlar. Bugün Sofie abladan gizlice ne yapıyoruz Ayhan? Havuza giriyoruz. Ayhan sesli konuş. Sesli konuşabilirsin. Ayhan telefonunu yanından ayırma. Ben şimdi bakacağım. Gel bakalım bir Ayhan Sofie abla burada mı diye. Hemen gel. Muharrem Sofie abla üst katta sanırım. Şimdi biz de mayoları alıp gireceğiz. Muharrem abla saat 9'da eve gidiyor. Şu an saat 7 arkadaşlar. Ben o yüzden Muharrem ablaya diyeceğim ki Muharrem abla sen bugün birazcık çıkabilirsin diyeceğim. İnşallah kabul ederse artık yapacağız Ayhan. Ayhan. Mayoyu giy. Mayoları giy.
Yandan yandan.
Girdik. Ayhan biraz sessiz ol. Gelebilir şu an. Sofie abla senin yatılı kaldığını bilmiyor çünkü. O yüzden.
Yandan yandan.
Ayhan sessiz ol bak. Sofie ablaya yakalanacağız. Gel gel gel. Ben önden gideceğim. Arkadaşlar hava çok soğuk ve akşam. O yüzden çok zor bir şey. 3. Ayhan telefon. Ayhan sakın telefonunu tamamen yap ki sessiz al çünkü çalabilirse biz yandık. Tamam. Ayhan bak ben de aynen bakalım ilk önce kim atlayacak? Taş, kağıt, makas. Ayhan ben atlayacağım. Ayhan ben atlayacağım. Ya ben kaybettim çünkü. Arkadaşlar atlıyorum. 1, 2, 3. Ayhan çok soğuk. Ay, arkadaşlar.
Ben kaçarım. Ben kaçarım.
Hayır kaçamazsın. Gerçekten çok soğuk. Hayır sakın. Hayır Ayhan bak ağzını bantlayacağım. Ayhan şu an seni ben havuza ittim haberin yok. Ayhan şu an ben seni suya ittim haberin mi yok? Şu an Ayhan şu an boğulmuyorsun çünkü deniz yatağının üstündesin. Flamingolu şeyin üstündeyim ben de. Allah'ım ya. Arkadaşlar bir gün boyunca arkadaşlar havuzda kalacağız. O yüzden böyle ben yemek sipariş ettim. Gelir şimdi.
Tamamdır.
Ay bak şurada birazdan koyacaklar buraya. Ben sipariş ettim. Aha Ayhan geldi yemekler. Hepsi benim. Bak milkshake çikolatalı benim, çilekli senin. Al. Kalksana bir ya. Heh.
Bana da biraz ver. Hepsi benim, hepsi senin olsun.
Hayır. Ayhan sakın. Oh, oh, ay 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 Ayhan. Çekil. Nüm nüm. Oh, oh Ayhan bak milkshake'i iç. Çabuk. Heh. Tamam, kurabiye evde. Kurabiyeden ev yiyorum Ayhan. O bir kurabiye çünkü. Ayhan pas. Sen de dondurma ye. Ah dondurma.
Ben de pastırma yiyeyim.
Ayhan pastırma mı var burada? Gözünü seveyim, burada pastırma mı var? Burada şu anda senin elinde dondurma var.
Pastırma var.
Hayır dondurma. <laughs> Ayhan'ı bir de göz doktoruna götürmemiz lazım. Ayhan'ı göz doktoruna götürüyorum diye bir video çekersen olacak.
Kulağım hiç duyamıyor.
Pastırma dondurması. Ayhan havuzda dondurmayı yedin şu an. Farkında mısın pastırma yerine?
Evet.
Ne dediğini senin kulağın duyuyor mu? Pasta benimdir. Pastayı yiyeceğim. Aa pasta suya düştü. Sofia abla geliyor. Sofia abla geliyor. Ayhan, Ayhan Sofia abla geliyor. Vallahi pasta suya düştü. Ayhan havuzun içine saklan. Ayhan. Ya ben şuraya bir barikat kurdum. Şu an hiç kimse bizi göremiyor. Evet. Ah geleyim bari. Oo! Yukarıda bir bin ton iş vardı. Şuradan bir çilekli süt alayım. Milkshake yapacağım yapayım yukarıda. Havuza bakayım. Aa! Bu kameranın ne işi var? Herhalde şey unuttum. Ay telefonlar mavi ve koyu ne? Mavi telefon ne işi var? Allah Allah. Allah Allah. Ben gideyim yine. Ayhan çık çık çık. Ayhan çık çık. Ayhan çık. Ayhan çık. Ayhan. Ayhan. Pasta suya düştü. Ayhan. <laughs> Ayhan pasta suya düştü.
Suyun rengi de kahverengi oldu.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ayhan gerçekten seni bir göz doktoruna götürmem lazım. Hı? Benim de şimdi çıkmam lazım. Sinem Hanım, Sinem Hanım ben çıkıyorum. Böyle de işim bitti. Görüşürüz. Ben çıktım. Ay.
Görüşürüz.
Ayhan. Özgürüz. Evde özgürüz. Ayhan suya pastam düştü. Bu pasta artık öldü.
Hadi atlayalım. Suya atlayalım.
Bu artık çöp oldu, çöp. Karpuz kalmış, onu da yiyeyim bari. Yum yum. Haydi atla şıblap.
Atladım suya.
Şıblap.
Karpuzu da at. Ay karpuz kabuğunu da at.
Ayhan.
Hadi
Attım. Bir.
cumburlop.
Ayhan hadi yüzme yarışı yapalım. Şunları çıkaralım. Evet. Hadi.
Tamam. Eksendeki şeyi izledin mi Cumburlop'u?
Boş ver.
Prens'ten.
Bilmiyorum. Sonra izleriz. Hadi yüzme yarışı. 1, 2, 3. Run. Ben kazandım. Disco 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 disco. Ben kazandım. Disco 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 disco. Ayhan şimdi bak şunların üstünde şey yapalım. Sen flamingoya bin, ben şu para şeyini. Para para gelsen bana sen.
Tamam tamam. Atlıyor musun? Uçaktayken de. Eyvallah kardeşim.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten şu an sabah oldu. Ayhan sabah oldu. Ayhan biz bir gece boyunca uyumadık.
Ay Sihir abla geldi.
Arkadaşlar şu an size göstereceğim. Bakın. Şu anda sabah oldu gördüğünüz gibi. Allah! Arkadaşlar Şehir abla gelecek. Ayhan hemen senin gitmen lazım telefonunu alıp.
Tamam ben de Sabiha abla.
Daha gelmedi. Ayhan şu an saat sabahın ikisi. Hayır Sofie abla gelmedi daha. Ya daha sabahın ikisi Ayhan. Daha gelmedi. Ayhan şu kıyafetini al git. Ya Ayhan sabahın ikisinde kim gelecek eve? Hadi bay bay.
Ay
Ayhan! Vallahi ben seni iteceğim geçeceğim. İteceğim seni şimdi. Kapıyı itiyorum seni. Puy! Hadi bye. Ayhan git artık. Gitmiyor. Heh, gitti mi? Evet arkadaşlar, gerçekten bir videonun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Allah çocuk ya balkonda bile. Ben bu balkonun kapılarını niye kapatmıyorsam artık. Ayhan sabahın ikisi ya, ikisi, ben uyuyacağım şimdi. Sus. Aa, güvenliğe şikayet edeceğim yemin ediyorum artık ya. Ya havuz suyu dolmuş bardaklarım. Bye.